OSMANLI İMPARATORLUĞU Devleti ve Kültürü. Osmanlılar'da padişah devletin ve ulusal temsilcisiydi. Bütün ülke ve bağlı topraklar onun mülkü olarak sayılıyordu. Çeşitli uluslardan meydana gelen Osmanlı ulusunun bir arada bulunması padişahın varlığı ile gerçekleşebiliyordu. Yavuz Sultan Selim'den sonra padişahlar aynı zamanda halife olarak da tüm Müslüman dünyasının dini önderi oluyorlardı. Dünya devletleri olarak Osmanlılar kendilerine bağladıkları birçok ülkede bölgesel hanedanlıkları yerlerine bırakmışlar. Bunlar Osmanlı uyruklu yolu ile devlete bağlanmışlardır. Eski Türk hakanları gibi padişah da egemenliğini yeryüzünde Tanrı'nın temsilcisi olmaktan alırdı. Tanrı'nın temsilcisi ve gölgesi olarak padişahlar imparatorluk yönetimine kesin bir otoriteye sahip bulunuyorlardı. Ülkede ve devlette her şey padişah adına yapılırdı. Her şey padişahın olduğundan gene her şeyden padişah sorumluydu. Osmanlı İmparatorluğu'nda padişahın baba tarafından Osmanlı hanedanından gelmesi ilk koşuldu. Osmanoğullarından gelen prenslere şehzade, prenseslere ise sultan adı verilirdi. Padişahın anası yaşıyorsa hemen valide sultan ilan edilir ve ana kraliçe statüsünde padişahtan sonra ikinci sırada gelirdi. Padişahlar harem sahibi olarak birçok kadınla evlendiklerinden bunlara sultanlık statüsü verilmez ama hanımefendi adıyla devlet protokolünde yer sahibi olurlardı. Padişahın hükümdarlık simgeleri olarak hutbe, sikke, sancak, tuğ gibi uygulamalar vardı. Cuma namazı kılınırken hatibin padişahın adını anmasına hutbe denirdi. Padişah sikke adı altında çeşitli madeni paralar bastırırdı. Bayrak ve sancak bağımsızlık simgesi olarak benimsenmişti. Tuğ ise at kuyruğunun mızrağa geçirilmesinden oluşur ve sancağa yakın bir saltanat simgesidir. Padişah ayrıca saltanatın ilk cuma günü kılıç kuşanır ve yapılan törenlere kılıç alayı adı verilirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun en çok ordunun başarısında ve zaferinde değer verildiğinden bu imparatorluğa askeri bir devlet gözüyle bakılabilir. Askeri başarılar olmasa Osmanlı İmparatorluğu'nun var olmayacağını herkes inanırdı. Devlet gelirlerinin çoğunluğu ordunun yetiştirilmesi ve korunması için harcanırdı. Padişahlar saraylarda yaşarlardı. Kendilerine bağlı olarak çalışan devlet adamları da sarayda görevlerini yürütürlerdi. Savaşlardan sonra ele geçirilen hazineler ve değerli eşyalar sarayların hazine dairesinde korunuyordu. Saraylar harem, enderun ve çalışma yerleri olmak üzere başlıca üç kısımdan meydana gelirdi. Harem padişahın kadınları ve hizmetçileri yaşardı. Enderunda ise saraydaki üniversitedir ve devlet adamları bu okulda yetiştirilirdi. Devşirme yönetimiyle toplanan yetenekli gençlere Enderun'da askeri bir eğitim verilirdi. En yüksek devlet görevlileri için genç subaylar özel eğitim yöntemleriyle yetiştirilirlerdi. Birun adı verilen çalışma yerlerinde ise protokol işlerinin başı olan çavuşbaşı yetkili yöneticiydi. Sarayın gereksinimlerini karşılamak için çeşitli fabrikalar ve atölyeler vardı. Her alanda çeşitli Ustalar ve uzmanlar hassa birlikleri çerçevesinde sarayın gereksinimlerini karşılarlardı. Dünya egemenliği düşüncesi Osmanlılara eski Türk imparatorluklarından geçmiştir. Osmanlı padişahları aynı zamanda dünya hükümdarları olarak da anılmışlardır. Osmanlılar ve onlara bağlı uluslar genellikle Osmanlı padişahlarını dünyanın en güçlü hükümdarı olarak görürlerdi. Padişah tüm dünyaya karşı Osmanlı Devleti anlayışını ve gücünü temsilcisidir. Bu nedenle padişahın emirlerine kesin olarak uyulması zorunluluğu vardır. En büyük suç padişahın emirlerine karşı gelmektir ve bazen ölümle cezalandırılır. Padişah demek devlet demek olduğundan onun emirleri yasa demekti. Devlet imparatorluk olarak dünyanın en güçlü ordusu ve donanmasıyla ayakta tutuluyordu. Padişaha bağlı olarak çalışan bir de hükümet vardır. Hükümetin başında Vezir-i Azam adı altında bir başvezir görev yapmaktaydı. Divan-ı Hümayun adı verilen Bakanlar Kurulu padişahın emir ve emirleri doğrultusunda çalışır ve görev yapardı. Vezir düzeyinde oluşan devlet adamları arasında padişah uygun gördüğü kişileri sadrazam olarak seçerdi. Sadrazam olabilmek için en önemli koşul Müslüman olmaktır. Sadrazamlar daha çok yetenekli orta tabaka ailelerden gelen ve Enderun'dan yetiştirilenler arasından seçilirdi. Osmanlıların imparatorluk hükümetine önceleri Divan-ı Hümayun denilirken sonradan Bab-ı Ali adı verilmiştir. Fatih'ten sonra devlet ve hükümet başkanları kesin olarak ayrılmış ve padişah Divan-ı Hümayun toplanarak toplantılarına başkanlık etmemiş ama kenardan dinlemiştir. Divan-ı Hümayun kararları padişahın onaması ile kesinleşir ve bir daha değiştirilmesi söz konusu olmazdı. Hükümet üyelerine Kaptanı Derya Saadet Kethüdası İçişleri Bakanı, Yeniçeri Ağası Ordu Komutanı, Nişancı Devlet Bakanı, Başdefterdar Maliye Bakanı, Reisülküttab Dışişleri Bakanı gibi adlar verilirdi. Divanın üst düzeyinde yargılama yetkisi vardı. Divan toplantılarına tutanakları yeminli katipler tutarlardı. Dışişleriyle divan ve padişah ilgilenirdi. Devletin arşivi nişancının emrindeydi. İmparatorluk arşiv sistemi zamanın en gelişmiş yöntemleriyle düzenlenirdi. Bu sistem günümüzde Başbakanlık arşivi olarak yeniden düzenlenmektedir. Maliye işleri baş defterdara bağlı olarak yürütülürdü. Her eyaletin defterdarı ve ayrı bir maliye örgütü bulunuyordu. 19. yüzyıla kadar Osmanlılar dünyanın en geniş maliye örgütüne sahip bulunuyorlardı. Baş defterdarlığın baş muhasebe denen örgütünden daha sonraları Divan-ı Muhasebe denilen Sayıştay doğmuştur. Baş defterdar çoğunlukla siyasal kişiliğiyle sahip bulunduğundan seçilir ve devletin mali politikasından sorumlu tutulurlardı. Merkeze ve eyalet için ayrı bir defterdar tutulurdu. Bunlar daha sonraları icmal defterlerinden birleştirilirlerdi. Bakka adı altında maliye müfettişleri bütün ülkeyi gezerek denetlerlerdi. Baş defterdarların imzası olan tezkere ile ancak hazineden para çekilirdi. 17. yüzyıldan sonra Osmanlı maliyesi bütçe yapmaya başlamıştır. Merkezi ve eyaletlerin bütçeleri birbirinden ayrı olarak yapılırdı. Eyaletler kendi bütçelerini yaparlar ve padişahın onayına sunarlardı. Gelir fazlaları hazineye gönderilirdi. Merkezde devletin ve padişahın hazineleri ayrı ayrı bulunuyordu. Tımar sistemi devletin birçok gelirlerinin belirlenmesine daha da karmaşık bir duruma getirirdi. Devlet birçok eyalette toprak gelirlerinin bir kısmını tımarlı sipahilerle süvarilere bırakmıştı. Süvariler devletten ücret almaz, kendilerine bırakılan toprakların gelirleri yaşarlardı. Akıncılar ve korsanlar da ganimetlerle geçinirlerdi. Devlet vatandaşın canını, malını, namusunu korumak ve savunmakla yükümlü olarak kabul edilirdi. Düzeni sağlamak, vatanı ve vatandaşları korumak devletin önde gelen görevlerindendi. Ancak askeri amaçlarla devlet bayındırlık işlerini üstlenirdi. Geri kalan bu tür hizmetler bölge halkına bırakılırdı. Adalet hizmetleri devletin bütçesi içindeydi ama din işleri dışında kalıyordu. Bu nedenle büyük bir vakıflar bütçesi olgusu Osmanlı İmparatorluğu'nda ortaya çıktı. Devlet bütçesinin amacı asker ve memur kesimlerini ayakta tutmaktı. Vakıflar bütçesi arttıkça bayındırlık, eğitim, din hizmetleri gelişiyordu. Ama savunma bütçesi geriliyordu. Dinsel nedenlerle sosyal adalet ve yardım düşüncesi toplumda gelişince bu kez vakıf sayısı hızla arttı. 19. yüzyıl sonunda kadar zenginlik kaynağı toprak ve tarımsal üretimdi. Bu yüzyılın sonlarına doğru ilk endüstri atılımları Osmanlılar'da görülmeye başlandı. Batı'da önceleri ortaya çıkan endüstri devrimi Osmanlıların geri kalmasına yol açan süreci başlatmıştı. Endüstri devrimi ile ortaya çıkan yeni teknoloji ve üretim biçimleri Batı ekonomisini canlandırırken ayrıca asker üstünlüğü de beraberinde getirmiş. Osmanlılar doğulu bir toplum olarak bu atılımın dışında kalmışlardır. 20. yüzyılın başında Fransız ve İngiliz sermayesinin desteğiyle endüstrisini kuran Rusya son anda trene yetişir gibi endüstrileşme sürecine girer. Sömürgeciliği en ileri düzeyde kullanabilen Batı kısa zamanda sermaye birikimiyle endüstri devrimini destekler ve dünya egemenliğine soyunur. Batı açık denizlere açılırken Osmanlılar Akdeniz'de hapsolurlar ve giderek gerilerler. Endüstri ve deniz ticareti yeni tür sermaye birikiminin ve servetinin kaynağı olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu da bundan yoksun olarak gerilemiştir. Osmanlı İmparatorluğu askeri bir devlet, orduya önemli yer vermekteydi. Eski Türk devletlerinden gelen bir gelenek olarak Osmanlılar da askeri bir ulustu. Büyük bir askeri disiplin hem devletin hem de ordunun temelini oluşturuyordu. Bu disiplin sayesinde Osmanlı ordusu dünya çapında bir imparatorluğun kurucusu ve koruyucusu olabilmiştir. Müslümanlığın en üstün din olduğuna inanan Osmanlı askerleri bu dinin yayıcılığını da üstlenmişlerdir. Dinsel bağ da Osmanlı ordusunun güçlü bir siyasal güç olarak ortaya çıkmasında yardımcı olmuştur. Osmanlı ordusunun gereksinimleri üst düzeyde karşılanıyordu ve bakımı dünya standartlarının üzerindeydi. Ordunun eğitimiyle ilgili olarak seferde ve barışta ayrı ayrı yönetimler uygulanıyordu. Osmanlılar askerliği meslek olarak benimsediklerinden sürekli bir orduyu savaşa hazır tutarlar ve beslerlerdi. Avrupalıların Osmanlılara karşı zayıf kalan yanı bu noktada çıkıyordu. Çünkü onların meslek olarak besledikleri ve bir askeri sınıfı ve orduları yoktu. Gerektiği zaman çeşitli yöntemlerle asker toplarlardı. İşi yalnızca savaş olan bir asker sınıfının ücretli olarak sürekli beslenmesi Avrupalıları şaşırtmıştır. Eski Türk devletlerinden gelen bir gelenek olarak ordusunu sürekli kılan Osmanlı Devleti düzeyine yükseltmiştir. Savaşlar önce politik olarak hazırlanır ve daha sonra son derece gizli biçimde lojistik hazırlıklar tamamlanırdı. Osmanlı ordusunun silahları özel fabrikalarda hazırlanırdı. Kendi dönemlerine göre üstün silahlara sahip bulunuyorlardı. Tam 300 yıl Osmanlılar dünya topçuluk dersi vermişlerdir. Ne var ki 18. Yüzyılda sonra askeri üstünlük ile beraber silah üstünlüğü de Avrupalıların eline geçmiştir. Fatih zamanında develer üzerinde seyyar bir tophane Pişkadro'ya taşınmış ve burada kurulan fabrika dökülen toplar ile savaşlar kazanmıştır. OSMANLI İMPARATORLUĞU en güçlü dönemlerinde yarım milyon askerden oluşan büyük bir orduyla beslenmiştir. Ne var ki ülkenin dağınık bulunan topraklarını korumak için birlikleri de dağınık biçimlerde barındırdığından hiçbir zaman bu kadar asker topluca savaşa götürülmemiştir. Sürekli olarak eğitim gören Osmanlı ordusu çok hızlı hareket edebilme yeteneğine sahiptir. Osmanlı ordusunun büyüklüğü Türklere geniş bir imparatorluk kazandırmıştır. Uzun savaşlardan sonra bir çöküntü dönemine sürüklenen Osmanlı ordusu 2. Mahmut'un çok cesur girişimleriyle ortadan kaldırılmış ve yerine modern anlayışa uygun daha gelişmiş bir ordu kurulmuştur. Böylece Osmanlı ordusunun üstünlüğü uzun bir süre daha sürdürülmüştür. Osmanlıların büyük bir asker kitlesini besleyebilmesinin yolu tımarlı sipahi sistemidir. Birkaç yüz bin asker çeşitli eyaletlerle oluşturulan tımar sistemleriyle tımar sahibi beyler tarafından beslenir ve devlete yük olmazdı. Osmanlı atlı ordusu Anadolu ve Rumeli olarak ikiye ayrılmıştır. Savaş hangi yakada olursa o yakadaki ordu sefere çıkardı. Zamanla piyade sisteminin gelişmesi karşısında tımarlı sipahiler gerilemişlerdi. Devşirme ve kapkul denen sınıfların en önemlisi olarak Yeniçeri Ocağı önem kazanmıştır. Ne var ki 16. yüzyıldan sonra devşirme sisteminin gerilemesi Yeniçeri Ocağı'nı da zayıflatmış ve giderek gericiliğin yuvalandığı darbeci bir merkezi duruma düşürmüştür. Sık sık padişah indirme gibi girişimlerde bulunan Yeniçeri Ocağı'nın devletin başına büyük bir sorun olarak dikilmesi karşısında 2. Mahmut haklı olarak bu ocağı kaldırarak yerine modern bir ordu kurmuştur. Askeri alanda ayrıca kapıkulları, topçular, akıncılar, cebeci denen donatımcılar gibi diğer bir yan sınıflar da vardı. Akıncılık önemli bir meslek düzeyine erişmişti. Gözü pek gençler Avrupa toplarında ve komşu ülkelerde akın yapmak için orduya yazılırlardı. Türkler Orta Asya'dan çıkarıldıkları tarihlerde de Denizcilik geleneği yoktu. Ancak Anadolu'ya geldikten sonra 11. yüzyılda denizciliği öğrenmişler ve denizlere açılmışlardır. Açık denizlerden hoşlanmadıkları için fetihlerini daha çok kara bölgelerde sürdürmüşlerdir. Bizans ve Venedik donanmalarını ele geçirdikleri kıyı bölgelerde saldırmaları karşısında Osmanlılar da kendi donanmalarını kurmak zorunda kalmışlardır. Selçuklular döneminde Sinop ve Antalya bölgesinde iki ayrı donanma kurulmuştur. Osmanlılar daha sonraları kıyı beyliklerini ele geçirince onları donanmalarını Osmanlı bayrağı altında birleştirir. Akdeniz'de egemenlik kurabilmek için Osmanlı donanması Venedik, İspanyol ve diğer Avrupa donanmaları ile birçok deniz savaşı yapmak zorunda kaldı. Osmanlılar sonradan öğrendikleri denizcilikte ileri giderek 15. yüzyılda dünyanın en büyük donanmasına sahip olabilmişlerdir. Barbaros ve kardeşleri döneminde Osmanlı ordusunun altın dönemini yaşamış ve onların katkısıyla Cezayir, Tunus ve Fas gibi Kuzey Afrika ülkeleri Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisine girmiştir. Donanmasının yardımıyla Osmanlılar kara ordusunu göndermeden Kuzey Afrika'da ülkelerini fethederek sınırlarını Büyük Okyanus'a kadar genişletmişlerdir. Yalnızca Kanuni döneminde deniz politikasında kara politikalarından daha çok önem verilmiş ve bu yollarla Kuzey Afrika'da imparatorluk sınırları genişletilmiştir. Donanmasının başı Kaptanı Derya adıyla divan üyesiydi ve divanın verdiği kararlara ağırlıklı bir yere sahipti. Osmanlılar büyük bir donanma kurduktan sonra Hint Okyanusu'na da önem vermişler ve bu bölgede ayrı bir deniz birliği bulundurmuşlardır. Bazen Hindistan Türk İmparatorluğu'na yardım göndermiştir. Bazen de Endonezya ve Filipinler gibi ülkelerde giderek bu bölgelerle ticari gelişmelerde yardımcı olmuşlardır. Avrupa'nın içlerine yayıldıktan sonra Osmanlılar ayrıca Karadeniz ve Tuna'da görev yapmak üzere bir Tuna donanması kurmuşlardır. Bu donanma Osmanlıların Avrupa seferlerinde Tuna üzerinden yardımcı oluyordu. Tuna'da görev yapan donanmaya İnce Donanma adı veriliyordu. Türk tarihinde donanmaya kara ordusunun yanında yer veren tek Türk devleti Osmanlı İmparatorluğu'dur. Osmanlı donanması kendi tersanelerinde bulunurdu ve kendi gemilerini kendileri yapardı. İstanbul'dan sonra en büyük tersaneler Gelibolu ve Cezayir'de kurulmuştur. Devlet gemi yapımı için olduğu kadar gemi donatımı ile büyük bütçelerde para harcanırlardı. Eskiyen gemiler yabancı ülkelere satılırdı. Donanmanın en güçlü olduğu 16. yüzyılda Osmanlı donanması için 300 bin kişi çalışıyordu. Tersanelerde teknik ilerlemeye önem verildiğinden Osmanlı donanması son dönemlere kadar en gelişmiş gemilere sahip olabiliyordu. İstanbul Tersanesi'nde ayda 6-7 gemi yapılabiliyordu. Türklerin gemi yapımında ilerlemeleri sonucunda Türk donanmaları batıda Amerika'ya, doğuda Japonya'ya kadar gittiler. Osmanlı İmparatorluğu Müslüman bir devlet olmasına karşın Türklerin geleneksel hoşgörüsünü diğer dinlere karşı göstermiş ve ülke uluslar mozaiği olduğu kadar dinler mozaiği halinde korumuştur. Padişahın İslam halifesi olmasından sonra din Osmanlı İmparatorluğu'nda daha önem kazanarak öne geçmiştir. Osmanlı ordusu halifenin askeri gücü olarak her gittiği bölgeye Müslümanlığı beraberinde götürmüştür. Ne var ki ele geçirilen yeni ülkelerin yerli halkına Müslümanlar olmaları için baskı yapılmamıştır. Yerli halk kendi dinsel yaşamlarını istedikleri biçimde sürdürebilmişlerdir. Devletin maddi gücü olarak ordu, manevi gücü olarak da din görülüyordu. Devlet düzeni ve toplum yaşamı Müslüman dininin ana ilkelerine göre düzenlenmişti. Osmanlı yönetimi için din devleti denilebilirdi. Din adamları zümresi devletin içinde önde gelen bir yere sahiptiler ve tüm adalet ile eğitim işleri onların yetkisi içinde bulunuyordu. Dinsel yaşamda din adamları aracılığıyla halife olan padişaha bağlıydı. Tarikatların çalışmaları devlet tarafından denetleniyordu. Müslümanlık devlet yaşamının olduğu kadar toplumsal yaşamın da etkisi altına kalmıştı. Özellikle geçerli olan ahlak anlayışı tümüyle dinsel ilkelere dayanıyordu. Aile ilişkileri ve toplumsal yaşamda tümüyle Müslüman anlayışı geçerliydi. Ama Müslüman olmayanlara da kendi dinlerine uygun bir yaşam biçimi tanınıyordu. Aile Türklerde en toplumsal kurum olarak başta geliyordu. Müslümanlıktan önce daha çok ulusalcı bir tutum Türk toplumlarında egemendi. Ne var ki Müslümanlık anlayışı yaşam biçimini değiştirmiştir. Osmanlı ahlak sisteminde hoşgörü asıl olduğundan bağnaz tutumlara izin verilmezdi. Değişik dinlerden Osmanlı vatandaşları olarak ortak bir uyum içinde beraber yaşarlardı. Tarikatçılığın son dönemlerine giderek artması ve Osmanlı İmparatorluğu'nun merkez otoritesinin sarsılması sonucunda dine dayalı çeşitli bağnaz ve gerici hareketler yer yer görülmüştür. Osmanlı toplumu çağının en özgür toplumu olarak yaşamış ve dışarıdan gelen yabancılara karşı anlayışlı olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu dine dayanmakla beraber hiçbir zaman kesin anlamda bir şeriat devleti olmamıştır. Eski Türk hukuklarından gelen hakanlık sistemi devletin yüksek çıkarlarını kollayarak yasama yetkisini padişaha bırakıyordu. Medeni hukukta geniş ölçüde dinsel hukuku ileri uygulanmasına karşın kamu ve ceza hukuklarına bulunan dışında hakanlık yönetiminin geleneksel hukuku uygulanıyordu. Müslümanlığın Hanefi mezhebinin anlayışı dinsel kaynaklı hukuka asıl alınıyor, uygulamaya ve kararlar buna göre yürütülüyordu. Padişah halife olarak tüm mezheplerinin önderi olmasına karşın Hanefi mezhebindendi. Ülkenin batıda Hanefilik, doğusunda Şafilik, Afrika'da ise Malikilik mezhepleri yaygındı. Devletin yüksek çıkarları için padişahın emirleri yasak olarak benimsenir ve kesin olarak uygulanırdı. Padişah bazı yasalar için en büyük din adamı olan Şeyhülislam'dan fetva alırdı. Ülkede yalnızca doğuştan Osmanoğlu olan ayrıcalıklıydı. Bunun ötesinde herkese eşit işlem yapılırdı ve en yoksul gençler bile çalışarak imparatorluğun en üst makamı olan sadrazamlığa çıkabilirlerdi. Devletin görevlisi olmak ancak Müslüman halkın hakkıydı. Müslüman olmayanlar daha sonra Tanzimat ve Islahat Fermanı'yla Müslüman halklara eşit haklara sahip olabilmişlerdir.
Osmanlıların son dönemlerinde devlet otoritesi zayıflayınca Batılıların baskılarıyla Müslüman olmayan vatandaşların hakları çok genişletilmiştir. Osmanlı Devleti'nde 3 ana sınıf vardı. Bunlar Seyfiye, İlmiye ve Kalemiye'ydi. Ordu mensupları Seyfiye içinde, bürokratlar Kalemiye içinde, bilim ve eğitim ile uğraşanlar İlmiye sınıfı içerisinde yer alırlardı. Bilimle uğraşanlara genel ulema adı da verilirdi. Daha sonraları ise devlet düzeninde maliye, hariciye ve dahiliye olarak daha da net bir ayrım görülmüştür. Bu sınıflar arasında yer değiştirmek çok zordu ve belirli ilkelere bağlı bulunuyordu. Ancak yüksek dereceli medrese bitirenler ve devletin liyakat sistemine uyanlar bürokratik kademelere yükselme şansı elde ediyorlardı. Din adamları, yargıçlar ve bilginler topluca ulema denilen sınıfı meydana getiriyorlardı. Şeyhülislam ulemanın başı olarak padişaha karşı sorumluydu. Rumeli ve Anadolu kazaskerleri Şeyhülislam'ın yardımcısı olarak görev yapıyorlardı. Ülkede bilim ve adalet işlerinin yürütülmesi ulema sınıfının omuzları üzerindeydi. Ülkenin her önemli merkezinde ise adalet işleri yürütülmekte görevli bir kadı çalışırdı. Kadılar bulundukları yerin müftüsüne danışarak karar verirlerdi. Kadıların kararları ancak kazaskerler veya Divan-ı Hümayun düzeyinde temyiz edilebilirdi. Ancak beyleri veya beylerbeyinin kadı üzerinde denetim veya azil yetkisi yoktur. Kadılar doğrudan doğruya Osmanlı Devleti'nin otoritesini temsil ederlerdi. Bölgesel zabıta birlikleri kadılara bağlı olarak çalışırdı. Adaletin bağımsızlığını sağlamak amacıyla bölgesel yöneticilere karşı üzerinde denetim yetkisi de verilmiştir. Kadı olabilmek için en yüksek medreseden mezun olmak birinci derecede aranan koşuldu. Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük döneminde 2500 ilçeye ayrılmıştı ve her ilçede bir yetkili kadı adalet işlerini yürütürdü. Her eyaletin başında beylerbeyi, her ilçede de sancakbeyi bulunurdu. Davalara davacı davasının hangi mezhebe göre görüleceğini belirleme hakkına sahipti. Kadılar Hanefi olmakla beraber diğer mezheplerin anlayışlarını da isteğe göre uygularlardı. Kadılar bir din adamı olarak değil ama devletin resmi yetkilerini taşıyan bir yargıç olarak görev yapmışlardır. Osmanlı düzeninde adalet işlerinde hızlılık ana ilkeydi. Hemen dağıtılmayan adaletin adaletsizlik sayıldığı bir hukuk düzenine sahiptir. Küçük anlaşmazlıklar eşrafın ileri gelenleri tarafından çözüme kavuşturulurlar ancak önemli konularda kadıya başvurulabilirdi. Osmanlı toplum yapısının bu tür dayanışması ve dava sayısının azlığı sağlanırken koca imparatorluk 3000 civarında kadı ile adalet hizmetlerini yürütebiliyordu. En büyük kadı İstanbul kadısıydı. Hem belediye başkanı hem de en büyük kadı olarak Divan-ı Hümayun toplantılarına katılırdı. Eğitim alanında Osmanlılar'da medrese sistemi geçerliydi. Medresenin ortaokul, lise ve üniversite düzeyinde 3 ana bölümü vardı. Medrese dışı yüksek öğrenimin başlıca sarayda bulunan Enderun adı yüksekokuldu. Enderun geniş anlamda bir örgütlenmiş bir saray üniversitesiydi. Bir çeşit harp okulu olduğu kadar güzel sanatlar öğretim kısımları da kullanılmaktaydı.
Bazı büyük kentlerde tekkeler ve özellikle Mevlevihaneler ve de yüksek eğitim veriyorlardı. Birçok vezir sarayında da eğitim kuruluşları vardı. Bu tür okullardan değerli devlet adamları yetişmiştir. Medrese dışında Kur'an kursları ve cami dersleri ile dinsel eğitim toplumda yaygınlaştırılmıştı. İmparatorluğun son yüzyılında Batı türü okullar imparatorluğun çeşitli köşelerinde yaygınlaşmaya başladı. 18. yüzyıldan sonra askeri ve teknik okullar açılmaya başlandı. 2. Mahmut yüksek dereceli subay yetiştirebilmek için özel eğitim kurumları oluşturdu. Tanzimat dönemi ise bütünüyle bir değişiklik getirdi. Batı usulüne göre ortaokul, lise ve teknik okullar açıldı. Tanzimattan önce eğitim genellikle erkek çocuklar için yapılıyordu. Kızlar ilkokuldan sonra okutulmazdı. Saray ve çevresinde yetiştirilen kadınlar ise kendi olanakları çerçevesinde özel eğitimden geçerlerdi. Eğitim yapan kişiler ve öğretmenlerin toplum düzeninde çok önemli bir saygınlığı vardı. Osmanlı toplumu eğitime ve bilime geleneksel olarak saygılı davranırdı. Medreselerde ilkokuldan sonra 12 derece eğitim yapılırdı. Son 2 derece doktora eğitimine karşılıktı. Softa adını alan yüksek medrese öğrencisi diplomasını almaktan hocası tarafından danışment seçilirse asistan olarak akademik kariyere geçebiliyordu. Doktorasını veren danışment bugünkü doçentlik karşılığı olarak mülazım unvanını alırdı. Daha sonra müderris olabilmek için ise bir jüri sınavı görülüyordu. İstanbul'da Fatih ve Süleymaniye medreseleri Osmanlıların en büyük üniversiteleriydi. Diğer büyük kentlerde de medreseler bulunuyordu. 16. yüzyıldan sonra Osmanlıların gerileme dönemiyle beraber medrese eğitiminin düzeyi de çok düştü. İlk öğretim bütün ülkede çok yaygındı. Türkçe, aritmetik, iki yazı yazmak, Kur'an okumak ve gerekli yaşam bilgilerini vermek ilkokulun temel amacıydı. Bazı aileler çocuklarını ilkokula bile vermez, yalnızca Kur'an kurslarıyla yetinirlerdi. Genellikle her mahallede bir ilkokul vardı. Ayrıca vakıf okulları da benzer bir eğitim verilirdi. İlkokulu bitirebilenler diğer okullara giderek eğitimlerini sürdürebilirlerdi. Tanzimat Fermanı'ndan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nda hemen her alanda okul açıldı ve bu okullarda Batı yönetimlerine uygun eğitim verildi. Böylece askeri okullarının önemi ikinci sıraya düştü ve tıp ve mülkiye eğitimleri ön plana geçti. Osmanlı eğitim sisteminde çeşitlilik içine girildi. Vergi, devletin tüm vatandaşlarına düşen bir görevdi. Yalnızca memurlar vergiden bağışık tutulurlardı. Devletin bayındırlık alanında görevleri kurumsal olarak yoktu. Bu tür eserlerin yaptırımı daha çok varlıklı kişilerin yardımıyla gerçekleşebilirdi. Osmanlı toplumunda sosyal yardımı anlayışı temel bir felsefe olarak benimsenmişti. Devletin en zengin adamı olarak padişah sosyal yardım alanında başı çeker, diğer zenginler de onu izlerlerdi. Sosyal yardım anlayışının üst düzeylerde gelişmesi Osmanlı İmparatorluğu'nda vakıf olgusunun büyük ölçüde önemle geliştirmiştir. Ne var ki Osmanlı Devleti'nin giderek zayıflaması ve önemli ülkelerden elden çıkması sonucunda vakıf eserlerinin çoğu son yüzyıllarda bakımsız kalmıştır. Toprakların yitirilmesi vakıfların gelirini de düşüreceğinden bakımsızlık doğal bir sonuç olarak ortaya çıkmıştır.
Çok çeşitli konu ve amaçlarda vakıflar kurulmuştur. Bunların içerisinde hayvanların bakımını üstlenenler bile vardır. Vakıfların aracılığıyla kurulan büyük kervanlar saraylarda yoksullara ve yolculara yemek verilirdi. Aç ve açıkta kalan kimselerin bakımları yapılırdı. Özellikle din amaçlı vakıflar çok büyük aşamalara gelmiştir. Camilerin yaptırımı, din eğitiminin örgütlenmesi ve bazı tarikat işlerinin yürütülmesi amaçlarıyla kurulan vakıflar sonraları çok büyümüşler. Bazı büyük kentlerde ise vakıfların desteğiyle oluşturulan külliyelerde cami, kitaplık, medrese, hastane, yurt ve benzeri sosyal tesisler bir arada bulunuyordu. Osmanlılar üç kıtaya birden yayıldıkları için değişik etkiler sonucunda karma bir kültüre sahipti. Osmanlılara bağlı olan çeşitli ulusların nasıl ki Türk kültürünün etkisinde kalmışlarsa Osmanlılar da yabancı kültürlerin oluşumunda önemli rollere sahip olmuşlardır. Özellikle Osmanlı egemenliği altında uzun yıllar yaşamış olan Balkan ülkelerinin dillerinde on binlerin üzerinde Türkçe sözcük barınmaktadır. Balkan dillerinin her birinde Türkçe sözcükler çok önemli yere sahiptir. Osmanlı dili zaten eskiden gelme Türkçe, Arapça ve Farsça karışımı olduğundan bazı uluslar da bu karma dili benimsemekte zorluk çekmemişlerdir. Osmanlıların en ileri gittikleri alandır. Osmanlı üslubuyla yapılan çeşitli büyük yapıları Asya, Afrika ve Avrupa'da görmek olasıdır. Osmanlılar gittikleri ve aldıkları her ülkede kalıcı bayındırlık eserleri yapmışlardır. Osmanlılar son yüzyıllara kadar bazı bilim dallarında dünya çapında ileriydiler. Özellikle coğrafya, tıp, mekanik, astronomi gibi bilim